Uğur Çolakoğlu on dokuz Mayıs günü Niğde'de okul harçlığını çıkarmak için bir inşaatta çalışırken elektrik akımına kapılarak hayatını kaybetti. A K P bin odalık saraylarında yaşarken liseliler okul harçlıklarını çıkarmak için inşaat şantiyelerinde canları pahasına hayatlarını kaybediyor. Bizler katilleri tanıyoruz. Katiller kollarında yedi yüz bin euroluk saat olanlar, katiller bin odalık saraylarda seyfi sefa sürenler, katiller altlarında trilyonluk arabayla sokaklarda dolaşanlar, katilleri tanıyoruz. Bizler DEV-LİS Meslek Lisesi olarak dün nasılsa bugün de katillerden hesap soracağımızı bir kez daha buradan haykırıyoruz.
DEV-LİS susmadı, susmayacak.
Polis defol! Bu sokaklar bizim!
Polis defol! Bu sokaklar bizim.
Uğur'u koruyamayan A K P, çocukları koruyamayan A K P, Soma'da madencilerin can güvenliğini sağlayamayan A K P, kendi bakanlıklarını korumak için, kendi saraylarını korumak için buraya onlarca polisini yığıyor. Bizler buradan A K P'ye sesleniyoruz.
DEV-LİS susmadı, susmayacak.
Katil polis hesap verecek. Katil polis hesap verecek. Katil polis hesap verecek.
DEV-LİS susmadı,
Susmayacak. DEV-LİS susmadı, susmayacak. Katillerden hesabı liseliler soracak.
Katillerden hesabı liseliler soracak.
Pankartlardan korkuyorlar, bez parçalarından korkuyorlar. Bellerindeki silahın, ellerindeki copun, altlarındaki tomanın akrebin farkında değiller. Onlar çocukların katilleri. Onlar sömürü düzeninin, onlar liseleri öldürenlerin koruyucuları.
Onlar bizden korkuyorlar. Liselilerden korkuyorlar. Liselilerin öfkesi katilleri boğacak. Katil devlet hesap verecek. Bizler buradan gitmiyoruz. Gitmemeye kararlıyız.
Devlet susmadı, susmayacak. Devlet
Susmadı, Susmayacak.
susmayacak.
Devlet susmadı.
Susmadı, susmayacak. Susmadı, susmayacak. Susmayacak.
Şu araba, şu araba.
Devlet susmadı, susmayacak.
Şuraya, şuraya al. Aç arkayı. Bayan öbür bayan da getir.